Zekalı. Senin evinin mahremini ben neden alayım oğlum? Bana ne faydası var? Benim izlenmeye mi ihtiyacım var? Paraya mı ihtiyacım var? Senin evindeki diyaloğun bana ne faydası var oğlum? Bana ne faydası var lan? Birinci yalanım bu. İki, Zafer Yasa Lolo'ya 4 milyon harcadım. On 4 milyon değil. 4 milyona uygulama açılmaz. Uygulama açılmaz 4 milyona. Neyin iftirası lan bu? Neyin iftirası? Hangi karıya ihtiyacım var lan benim? Hangi adama ihtiyacım var? Rabia sıra sana gelince bir seneye beraber ekmek yedik. Karılık yaptın bana. İmam nikahlı karımdın. Gidiyorsun orada utanmadan hediye atıyorsun lan. Utanmaz. Yazıklar olsun sana. Haram zıkkım olsun lan hakkım. Atın atın TikTok live. Başka atanı yok zaten. Anca aldığı adamlar atar. Gidiyorsun orada konfeti atıyorsun. Hiçbir şey Metin falan benim gözümde 5 kuruşluk adam değil. Rabia'nın oraya konfeti at. Lan hiç mi ekmek yemedik beraber sana? Yazıklar olsun lan. Ne hakkında tek kelime konuşmadık. Üzüldük burada. Aşk hiç mi hatırımız yokmuş lan? Hiç mi hatırımız yokmuş Rabia? Yazıklar olsun sana. Haram zıkkım olsun hakkım. Yarın öbür gün sen beni bunlara satarsın, gider konuşursun da. Dersin ki Onur böyle evde böyle oturuyordu, evde böyle kalkıyordu, evde şöyle yapıyordu falan dersin. Kendin siktirdin gittin ayrıldın. Kudurdun mu şimdi? Kaybettiğin şeye mi üzülüyorsun? Ne lan bu yara? Defol git hayatına bak. Sevgilim de var şu anda, çok mutlu oldum. Yakında da açıklarım. Kur'an çarpsın var. Gerçekten de seviyorum. Senden 1000 kat daha kaliteli bir kız. Bugün bir kez daha belli ettin kaliteni. Ne adın geçiyor, ne konuşuluyor, ne sözün geçiyor. Gidiyorsun Metin'e konfeti atıyorsun. Çok büyük yara verdin ya bana. Karaktersiz seni. Bak Metin'in konuştukları 50 dakika senin hakkında konuşuyorum. Hayatındaki ilk sevgilin benim lan senin ciddi ilişki yaşadın. Puh! Suratına tükürsem ya Rabbi şükür dersin. Seninle alakalı bu kadar konuşuyorum. Yazıklar olsun sana. Metin Saygın, Kekeç Kenan'la alakalı bana Onur Sermi'ye selam veren O.Ç'dir. Onur Sermi'yi destekleyenler de O.Ç'dir dedin. Kekeç Kenan'la beni sen küstürdün. Zafer abi teşekkür ederim. Kekeç Kenan'la beni sen küstürdün. Herkese yaptığı iyilikleri anlatıp kendini haklı göstermeye çalışan sensin. Devamlı konuşan sensin. Onur bana böyle yaptı, Onur bana şey, ben Onur'a bunu yaptım, ben Onur'a şunu yaptım. Bütün yargıçlarla buluşan sensin. Ulan Marul'un 100K hediye aldığı Zigor'u buluştun ettin kafelerde elinden aldın, Marul'a hediye atmıyor lan herif. Bütün yayınlarda sabaha kadar yargıçlarla misafir yayını yapan sensin. İrem'i yayına çıkartıyorsun, konuşturuyorsun. İrem köpek gibi bana aşıktı. Benim yanıma kendi geliyordu koşa koşa bir saat taksiye binip.
Benim senin bir şeyini dinlemem için İrem'e mi ihtiyacım var lan? Senin evini dinlemek için İrem'e mi ihtiyacım var? İrem'e mi ihtiyacım var? Özdemir Kol denen yavşağın 3 aydır sesi çıkmıyordu. 3 tane PK attınız. 3 tane aslan attınız. Ne anamı bırakıyor ne bacımı bırakıyor lan. Benden de 500 milyar para istiyor. Burada duruyor mesajları. 500 milyar para istiyor benden ama bunu alır. Bak bunu. Özdemir Kol. Aa bunu al sen. Özdemir Kol'u hapse attıracağım ben bizzat. Yaptığı bütün şantajları biliyorum. Uydurduğu her şeyi biliyorum. Bütün düşmanlarını biliyorum. Her şeyini. Benim elimden olacak Özdemir Kol'un sonu da. Hapse girecek o çocuk. Milletin hesaplarını kapatmakla tehdit edip millete şantaj yapan bir adam. Ne oldu? 45 bin kişi burada lan. İrem'in mesajları burada. Kur'an-ı Kerim çarpsın ki İrem yalan söylüyor. Kur'an-ı Kerim çarpsın ki İrem köpek gibi bana aşıktı. Aldığım İzmir'den uçak biletlerini ben biliyorum. Muzo çıkmış konuşuyor. Ulan Muzo sen bana demedin mi? Neyse senin hakkında konuşmaya bile değmez. Sen zaten tamamsın artık. Seninle alakalı hiç konuşmuyorum. Seninle alakalı hiç <laughs> konuşmuyorum. Senin adını biliyorum. Sen zaten biliyorsun senin herkes ne olduğunu. Metin Saygın, beni bitirmek istiyorsan eğer yeteneğinle bitir oğlum. Kabiliyetinle bitir. Ben sana mesaj attım. Varsa götün teke tek senle ben diye. Buradan tekrar söylüyorum. Varsa götün senle ben teke tek. İstediğin zaman istediğin yerde. Teke tek ama. Birisi gelirse en adiyim. Senle ben teke tek. Yiyor mu oğlum? Yemez. Yemedi de çünkü. Mesajlar da duruyor. Yemedi de. Senin gibi birisi için kendimi riske atmam. Yiyorsa gel. Teke teke gel yiyorsa. Ama sen öyle yapamazsın. Herkesi alırsın, toplarsın, misafiri alırsın. Onu ayrı konuşursun, onu ayrı konuşursun, onu ayrı gazlarsın. Bozo bilmem nesi, orası böylesi, burası böylesi. Herkesi yanına çekersin. Ondan sonra Onur Sermik'i düşman ilan edersin. Kenan sana küstü. Hünkar sana küstü. Alex sana küstü. Onur sana küstü. Herkes kötü, sen doğrusun. Oğlum sen biriyle oturur kalkarsın. Oturup kalktığını yarın başkasına anlatırsın yayında. Araya giren adamlara abi diyorsun. Adamlara hakaret ediyorsun ya yayında. Hamdi Köle'yle yaşadığını anlatıyorsun lan. E sen abi dediğin oturup kalktığın adamlarla yaşadığını anlatıyorsun. Arkadaşlar bu Metin Saygın denen adam Azerbaycan'a gitti. Ha, söylüyorum hadi oğlum hep beraber. Onur Sermik de başladı amına koyayım. Duran'ın. Azerbaycan'a gitti dedi ki 80 dolara dedi jeton buldum dedi. Anamı cümle alem götürsün ki. Kur'an çarpsın benim anam 70 yaşında. Ne diyorsun ya dedim. Nasıl oluyor bu işler? Bilmiyorum dedi